Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. 12 saat önce oynamışım en son. Ve 12 saat önce elektrik de yoktu.
Evet oğlum.
Tabii niye elektrik yoktu diye sormayın. Bir önceki videomda söylemiştim elektrik olmadığını. Kanalda var, gidin. Gidin izleyin. Dın dın dın. İki sandığı yan yana yerleştirince büyük bir sandık oluşur. Ama koyarken eğilirsek birleşmiyorlar. Evet, burada benim canım tarlam vardı. En son bir yerde demir bulmuştuk. Allah. <coughs> Şuralardaydı. O demirler. Vallahi bizim bir tane mağara bulmamız lazım acilen. Ve orada bir at var. Sen benim evcil atım olacaksın. O yüzden onu şimdilik evimin içine koyacağım o atı. Evcil atım olacak o benim. At gel bakalım. Gel bakalım at. Üzerine çıktım atın. At. Gelsene. At gel buraya at. At elma seviyor. O yüzden ben buradan birkaç elma düşmez ya. Yok hadi adama geri döneyim ben. Adam zaten karşı ada. Şuradan da gözüküyor. Bu arada arkadaşlar size söz vermiştim. Bugün aşırı derecede fazla maden yapacağız. Tutacağım bunu. Hatta buralarda bir yerlerde bir tane maden buluruz. Tabii bulacağız yani. Sözümü tutarım ben. Buradan şöyle kırmaya başlıyorum. Hiçbir şey olmadı. Evet. Çünkü su altı madeni kadar değerli bir yerde değiliz.
Dur ya. Benim havuca ihtiyacım var. Burada şurada çalma yeri var. <coughs> Köylülerden çalabilirim belki. Ama ben havuç ekmedim. Ekmek ektim ben. Sandığıma bakayım. Onda da bir şey yok. Envanterimde hiçbir şey yok. Neyse köylülerden çalacağız öyleyse arkadaşlar. Vallahi köylüler hayat kurtarıyor oyunda. Tarlamı da büyütüyorum. Yani şu tahtadan olduğuna bakmayın. Sizin eviniz de tahtadandır. Sonra da abi niye evini tahtadan yaptın demeyin. Ben obsidiyenden yapmıyorum evimi. Obsidiyende nedir portalı yapılır? Nedir portalı? Nedir portalı yapılır? <laughs> Nedir portalı? <laughs> Neyse ciddileşelim. Hardcore serisine başlamayacağım. Çünkü o orijinalde başlıyor. Şimdi o köy burada. Lan durmadan yüzüyorum ben de ya. Of. Karşı adaya yaptım. Diyelim. Vur dedik öldürdük ya. Koş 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 koş. Speedrun. Şaka şaka. Ana. Abi senin yatak gitti bu arada. Gençler, ekin var mı ekin? İkinci işko var mı? Ekin yoksa ben bulacağım o havucu. Havucu. Abi sen havuç satıyor musun ya? Gençler bakın benim bir tane... Siz köyü mü terk ettiniz ya? <coughs> Satmıyor musun gerçekten? Defol git ya. Yürü git. Ben uyuyacağım. Yeniden doğma noktası ayarlanmış.
<coughs>
Alo.
Bir minik, minik zombi var orada.
Ne yapayım? Seni merak ettim. Yolun yüzünü özlüyorum.
Evet, arkadaş.
Gel.
Lan abi bir yürü git ya. Dere zırhı kendim de bulabilirim.
He.
Bu eve bakayım ama yine de bu evlerin içerisinde pek bir şey olmuyor.
He. Hı hı.
Evet. Google'dan mı baksam ya?
Hı hı.
Dur abi, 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 abi.
Ne zaman olacak peki?
Ne diyor?
Hı hı.
Yok ya.
E tamam. Bugün sanırım sabah geldi 6 gibi. Hiç kesmedi sonra bir daha.
Ben madene iniyorum ya. Havuç havuç hiç uğraşamayacağım şimdi.
Dün akşam da senin dolabın çalışıyordu zaten.
Bu evimi kaybetmeyeceğim.
Şey değildi. Bazı evlerde böyle sadece az geliyordu.
Nerede olduğunu biliyorum çünkü evimin.
Mesela dolabın ışığını açarsın çok yanar ya. Bir tık az geliyordu. Sonra geldi zaten elektrik.
Koordinatsız oynuyoruz bu arada. Yani koordinatları açardım.
Ama bugün gün içinde de geçer bakarım ben. Aklım kalmasın.
Zorlu'da oynuyorum. Zor oynuyorum.
Tamam.
Ama zorluk huzurlu.
Tamam. Yok ne yaptın diye.
Bak.
Hı hı, tamam.
Zor değil. Zora almayacağım.
He, aklım kaldı çünkü Tamer sabah dedi Suat'ın abi anjiyo olacak arayayım dedim. Yok dedi onlar gelecekler dedi. Bekle bekle gelen yok. Bekle bekle gelen yok.
Arkadaşlar.
Aklım kalmadı şey ne oldu merak ettim sizi.
Merhaba. Oyuncu. Kanka. Nasılsın?
Hı.
Yani evet, iş zor gidiyor değil mi? İş kolay gidiyor. Ne sen? Neyse ben şöyle videoyu bitirmeyeceğim tabii. Birazcık aranacağım.
Hı hı. Hı hı.
Belki buluruz madem.
Biliyorum.
Yok ama bulamıyoruz ya. Yer altına inmem gerek.
Hı hı. Hı
Kapı kullanamıyorum çünkü o Bedrock sürümünde olmuyor. Ve ben Bedrock oynuyorum.
hı.
Neyse ya, şuradaki şeyleri alayım. Ne bulursak alalım arkadaşlar.
Hı hı.
Ne bulduysak alacağım.
Hadi bakalım. Hadi haber bekliyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Ne oldu anne?
Yok, teyzeni aradım
Şuradaki ne bulduysak alalım. İhtiyacımız olacak gerekirse. Belki altlarından bir şey çıkar dedim, yok çıkmadı. Keşke zümrüt. Aha kömür. 2000 yıl sonra kırıyormuşum bunu. Kim vuruyor oğlum? Nefes al, nefes al, nefes al. Dur, nefes al. Tamam, dal. Burada telefondan oynadığım için biraz da zorlanıyorum arkadaşlar. Yani bilgisayardan oynasaydım bu kadar zorlanmazdım da.
O da oturuyor. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın? Üzgünüm bugün. Keyfi yerinde. Erdem videom bitti mi?
Hayır.
Video çekiyor abi.
Arkadaşlar niye video çektiğimi sormayın. Bunu soru cevap videosunda açıklayacağım. Ancak soru cevap videosunu 50 abonede çekeceğim arkadaşlar. O yüzden abone olun. Belki o da gelmez tabii ki. Buralarda bir koş. Lan. Dur. Çıkmam lazım. Bu oluyor. Neyse görüşmemek üzere arkadaşlar. Biraz maden bulduk az olsa da. Ben video dışında biraz aranmam. Üşeniyorum. Senin kabuğunu soyacağım. <coughs> Dünkü gibi bitireceğim videoyu arkadaşlar. Ya da şimdi bitirmeyelim. Şuradaki dağın oradaki madenlere bakalım. Belki taşınırım oraya. <coughs> Aha, kömür. Kömürleri alalım. Demir bulmamız imkansız ama dağın. Çünkü koordinatlar yanlış. Elmas da hangi koordinatta çıkıyordu? Eksi 200'de falan çıkıyordu galiba elmaslar. Yok ya fazla, eksi 300 galiba. Bir sürü kömür var lan. Al şunları. Kömüre ihtiyacım yok aslında. Ama demir bulursak onları eritmek için kullanışlı. Güzel. Şimdi şöyle. Oha, biraz daha demir var. Gel bakalım. Şimdi toprakmış bu. Neyse. Neyse. Şimdi ben alkış yapıyorum arkadaşlar ve videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videoyu bu sefer farklı bir şekilde bitireceğim. Bu kurtu öldürerek. Ne kadar tatlı bir şeysin sen. He, içinden hiçbir şey çıkmadı. Sadece XP çıktı. Neyse ben 4 level olurum belki. He. Şuradaki suyun orada bitirmek istiyorum. Görüşmek üzere. Dur, şu şekilde mi bitiriyorduk? Lan nasıl bitireceğim? Neyse dur, uygulamaya girecektik değil mi? Şuradan uygulamadan videoyu yükleyeceğiz şimdi.